Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme dönemi ile devam ediyoruz. Yeni videolar için alt tarafta bulunan abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey dönemi hakkında bilgi veriniz. Bilecik, İnegöl, Yarhisar ve Karacahisar alındı. Bursa kuşatıldı ama alınamadı. Ahilik Teşkilatı'nın dini ve ekonomik gücünden yararlanıldı. İlk kez bakırdan Osmanlı parası yani mangır bastırıldı. İlk Osmanlı vergisi konuldu. bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı hakkında bilgi veriniz. Osmanlı ve Bizans Devleti arasında olmuştur. İznik, İzmit, Bursa fethin, fethi kolaylaşmıştır. Orhan Bey dönemi hakkında bilgi veriniz. Bursa fethedildi, başkent yapıldı. Osmanlı ve Bizans Devleti arasında bin üç yüz yirmi dokuz yılındaki Maltepe Savaşı yapıldı. İznik ve İzmit alındı. Karesioğulları Beyliği Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Donanmasından yararlanıldı. Karamürsel'de ilk tersane açıldı. bin üç yüz elli üç Çimpe Kalesi alındı. Önemi Balkanlardaki ilk Osmanlı toprağı olmasıdır. İlk divan teşkilatı oluşturuldu. İlk kez düzenli ordu oluşturuldu ve bu düzenli ordu yaya ve müsellemden oluşmaktadır. İlk kez gümüşten Osmanlı parası bastırıldı bin üç yüz yirmi yedi yılında. İlk kez Osmanlı Medresesi açıldı. İznik Süleyman Paşa Medresesi. Vezir ataması yapıldı. Uç Beyliğinden devlet teşkilatına bu dönemde geçildi. Sancaklara subaşı, kadılar atandı. Adli teşkilat oluşturuldu. Birinci Murat dönemi hakkında bilgi veriniz. Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında bin üç yüz altmış iki yılında Sırp Sındığı Savaşı yapıldı. Bu savaş Haçlılara karşı yapılan ilk savaştır. Haçlılar mağlup edilmiştir. bin üç yüz altmış dört Sazlıdere Savaşı ise Bizans Devleti ile oldu. Edirne fethedildi, başkent yapıldı. bin üç yüz yetmiş bir Çirmen Savaşı Makedonya'nın fethi kolaylaşmıştır. İskan politikası uygulanmıştır. İlk kez sultan unvanı kullanılmıştır. Rumeli Beylerbeyi kurulmuştur. İlk kez defter ataması yapılmış, defterdar ataması yapılmıştır. Maliye Teşkilatı oluşturulmuş, Kapıkulu Ocağı yani Yeniçeri Ocağı içerisindeki bir kurum, e, kurulmuştur. Ocak daha doğrusu. Topçu Ocağı sistemi temelleri atıldı. Tımar sistemi etkili biçimde uygulandı. Kazaskerlik makamı oluşturuldu. Ülke padişah ve oğullarınındır anlayışı yerleştirildi. Germiyan oğulları çeyiz ile, Hamit oğulları para ile alındı. Anadolu'da Türk Birliği için bu gelişmeleri yorumlayabiliriz alınan beylikleri. bin üç yüz seksen dokuz Birinci Kosova Savaşı Haçlılar ile yapıldı. İlk kez savaşta top kullanıldı. Savaşın kazanılmasıyla Balkanlarda fetih kalıcı hale geldi. Savaş meydanında birinci Murat şehit düştü.
Birinci Beyazıt dönemi hakkında bilgi veriniz. İlk kez Anadolu'da Türk Birliği sağlandı. Anadolu Hisarı yani Güzelcehisar İstanbul'un fethi için bu dönemde yaptırıldı. Anadolu Beylerbeyliği kuruldu. Kütahya merkezli. bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı Bizanslarla yapıldı. Bu savaşta Haçlılar yenildi, Bizans Osmanlı'ya vergi ödemeyi kabul etti. İlk Osmanlı tersanesi Gelibolu'da açıldı ve bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı yapıldı. bin dört yüz iki Ankara Savaşı hakkında bilgi veriniz. Osmanlı ordusu Timur ordusuna yenildi ve birinci Beyazıt esir düştü. birinci Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgaları başladı. İstanbul'un fethi gecikti, Bizans'ın ömrü uzadı, Balkanlardaki ilerleyişler durdu. Fetret devrine girildi. Fetret devri bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arasını kapsıyor. Rumeli'ye yerleşme politikasının önemi anlaşıldı. birinci Mehmet dönemi hakkında bilgi veriniz. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılır, Çelebi Mehmet diğer adıyla. Çünkü Anadolu'daki Türk Birliği'ni tekrar sağlamıştır. Osmanlı'da ilk dini toplumsal ayaklanma olan Şeyh Bedrettin ayaklanmasını bastırmıştır. Menteşe, Saruhan ve Candaroğulları beylikleriyle mücadele etmiştir. bin dört yüz on altıda Venediklilerle Marmara Denizi'nde iki deniz savaşı yapıldı ama sonuç alınamadı. Bu dönemde yine. İkinci Murat dönemi hakkında bilgi veriniz. Anadolu beylikleriyle mücadele edildi. Candaroğlu, Menteşeoğulları ve Aydınoğlu beylikleri kaldırıldı. Balkanlarda fetihler devam ettirildi. Ama İstanbul'un fethi başarılamadı. bin dört yüz kırk dört Segedin Antlaşması Macarlarla yapıldı ve bu anlaşma sonucunda Osmanlı kuvvetleri İzladi'de yenildi ve otoritesi sarsıldı. on yıl boyunca aralarında savaş yapılmayacağı, e, bu taahhüt edildi. İkinci Murat tahtı gönüllü olarak terk etti ve ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet tahta geçti. Gönüllü terk e, eden pad- tek padişahtır kendisi. Anlaşmayı bozan Haçlılar Osmanlı'ya saldırınca ikinci Murat tekrar tahta geçerek bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nda Haçlıları yenilgiye uğrattı. bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Savaşı yapıldı. Ve bu savaşta kazanıyoruz. Tek e, dikkat etmemiz gereken bilgi bu slaytta birinci Mehmet döneminde e, birlik kuruldu derken daha önceden Yıldırım Beyazıt döneminde dağılan beylikten bahsediyoruz. Tamamen Anadolu'daki birlik tabi daha da sonralarda kuruluyor. Kuruluş devri bu kadar. Yükselme dönemine geçiyoruz.